Kutuyu kabaca inceledik. Şimdi gelelim figürümüze bakalım. Evet. Nemesis. Şu boynundaki lastiği çıkardık. Belindeki lastiği de çıkardık. Ve figürümüzü serbest bırakmış olduk böylece. Bakalım hemen artikülasyonla başlayalım. Kafa öne, yani beklediğimden iyi eğiliyor. Arkaya doğru neredeyse hiç gitmiyor. Saçlar engel oluyor. Kollar T pozu rahatlıkla yapabiliyor. üç yüz altmış derece dönmekte herhangi bir sıkıntısı yok. Bicep'te swivel dediğimiz şu eklemden var. Kol oldukça iyi bir şekilde dirsekten kırılıyor. Bilekte yine ball peg var. Burada her türlü hareket imkanını sağlıyor. Göğüste herhangi bir eklem yok gördüğünüz üzere. Bir de omuzlarda bu eklemden var aynı şekilde. Belden aşağı eğilebiliyor ama ne pahasına. Ya bu kadar eğiliyor diyelim çünkü daha fazlasını eğdirirsem tak diye çıkıyor yerinden. Geriye doğru çok daha iyi bir e, eklem var. Bacaklara bakalım. Yani evet, bunu soft plastikten yapmışlar ama haber böyle yaptığım için bacaktan çıktı. Geri takabildik mi? Evet, taktık. Yani soft'tan yapmış olmaları çok bir şey değiştirmemiş. Çünkü eklemi öldürmüşler. Yani <laughs> çok saçma, direkt elimde kalıyor.
Ben de bu figürün Diamond Select'in, Diamond Select firmasının yaptığı da var. O orada bu parçaları daha ayrılabilir, böyle bir Aikido'daki hakama gibi yapmışlardı. Ee, yani o yüzden onun bacak eklemi çok daha başarılıydı açıkçası bunun. Ama o da işte bir on falan olarak kalıyor scale olarak, benim koleksiyonuma çok uymuyor. Şimdilik o yüzden kendileri kenarda duruyorlar. Bakarsınız onu da çekilişle veririz. Ne dersiniz? Ha? Fikirlerinizi bekliyorum. Eğer olsun derseniz ona da bir çekiliş yaparız. Bir hedef koyarız, onun üzerinden hareket ederiz. Evet, bacakta eklem yok denecek kadar az diyebiliriz. Yani ayakta şöyle göstereyim. Nasıl göstereyim abi, şeyin içinde kalmış yani. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Burada evet, bir bilek eklemi var. Toe articulation dediğimiz var. Parmak artikülasyonu da yapmışlar. Ama hepsi bu pantolon hakama vari şeyin içinde kaldığı için ne yazık ki göremiyoruz. T pozu, e, yani Jean-Claude Van Damme kısmen yapıyor diyelim. Çok da yapamıyor açıkçası. Bunlar içinde mi kalacaktı, dışında mı kalacaktı bilmiyorum, artık dışarı çıktılar. Neyse, yani şurada diz, dizden de bir eklem var ama yani çok kullanışlı değiller açıkçası. Yani <laughs> çok saçma bir şekilde şu an dans eden kadın pozu oldu. Dıngır dıngır oynuyor gibi. Neyse, yani o burayı soft plastikten yaparak kurtarmaya çalışmışlar ama çok da kurtaramamışlar gibi geliyor. Bilemedim. Neyse, biz gelelim aksesuarlarına bakalım. Bir adet şapkası var kendilerinin. Ha, aksesuarlara geçmeden önce evet, figürün detaylarını inceleyelim. Öncelikle kafayla başlayalım. Bence yani yüz benzerliği muazzam derecede iyi olmuş. Gözünün altındaki küçük damlaya kadar her şeyi yapmışlar. Damlalara kadar diyeyim. Bu konuda çok başarılı. Herhangi bir eksiği yok. Armor'ın detayları falan güzel. Şu, şu gauntletlere biraz daha böyle krom tarzı bir renge yakın bir şey atabilirler. Yani biraz daha metalik durabilir diye düşünüyorum. Soft plastik, soft plastik, yumuşak plastik. Detaylar yani böyle yine bir deri pantolonmuş tarzında verilmiş ama bilemedim. Yani bunlar içeride mi duracak, dışarıda mı duracak, o da çok belli değil. Şöyle ben şimdi içeriye tepeyim. Yani yumuşak plastikten yapmaları evet güzel ama pozlanabilirlik olarak bir artı sağlamış mı derseniz sağlamamış ki. Hiçbir şey yaramamış yani o konuda, o yüzden bilemedim.
Nasıl ki Jimmy'ye ve Korra'ya böyle kumaş pelerin vesaire vermişlerse buna da açıkçası kumaş bir pantolon yapabilirlermiş. Ee, belki biraz daha böyle hani bol ve geniş dururdu ama en azından pozlamada kolaylık sağlardı diye düşünüyorum. Böyle kamerada odaklanmamış, kusura bakmayın. Hiçbir şeyde pozla, yani belden aşağısı pozlanamayan bir figür gibi bir şey yani bu sadece böyle durmak üzere tasarlanmış gibi. Neyse biz gelelim aksesuarlarına bakalım. Bir adet şapkası var kendisinin. Filmde de taktığını gördüğümüz şapka ki kendisine çok yakışıyor. Şöyle takalım. Alternatif el, e, ellere bakalım hemen. İki adet bunlar kılıç tutan eller olacak diye düşünüyorum. Şöyle bir şeyler tutmaya odaklıyım. Müsait eller diyelim. Kendi üzerinde default olarak gelen iki tane yumruk el var. İki tane relax hand dediğimiz daha böyle açık eller. Kılıçları eğer kınında sergilemek istersek bunlarla geliyor. Bunları o zaman şu kısımları çıkabiliyor. Evet, bunun çıkabilmesi iyi olmuş çünkü bunlar üzerinde dururken kılıçları eline verirsek eğer, e, o takdirde hani bunların yine üzerinde durmaya devam etmesi gerekiyor mantıken. Bakalım nereye takılıyor. Bir tanesi buraya. Aynı Korra'da olduğu gibi çok küçük bir delik yapmışlar. Yani abi biraz büyük yapsanız da rahat rahat takalım. Ne bileyim yani şu pegi bu kadar küçük yapmak zorunda değilsiniz ya. Kırılmaya çok müsait yani böyle. Ki takamadım da henüz. Biz figürlerimize kibar davranmak istiyoruz. Siz neler yapıyorsunuz? İkinciyi de sökelim. Onu da takalım. Ya ben bunu rafta çünkü elinde kılıçlarla falan sergilemeyi düşünüyorum. Birini takarken diğeri düştü. Ters mi olacak acaba, böyle mi? Yok, böyle hiç olmaz. Ben bunu bir kamera arkasına takmaya çalışayım. Evet, biraz uğraştıktan sonra taktım ancak yani bu kadar uğraşmaya bu kadar ne bileyim dengesiz takılıyor gibi yani hani böyle en ufak bir temasta düşeceklermiş gibi hissettiriyor. Çok böyle e, güven vermedi o yönden. İki tane kılıcı çıkıyor içinden. Bunlar kılıçların alev almamış halleri.
İki tane de kılıçları böyle ısıtmış, parlatmış, cayır cayır yakmış halleri var. Yani bunlar biraz daha böyle, nasıl diyeyim, saydam plastik olması güzel ama biraz kızıllık atabilirlerdi içine. Sadece direkt turuncu bırakmışlar. O yönden biraz vasat kalmış diyebilirim. Şu elleri takalım bakalım nasıl duracak. Evet. Gördüğünüz üzere kılıçları da taktık. Yani kötü değiller. Üzerine biraz ışık vurunca da hiç fena durmuyorlar açıkçası ama çok da iyi değiller. Ee, yine orada da biraz ucuza kaçmışlar, kolaya kaçmışlar diye düşünüyorum. Dediğim gibi bunları biraz daha varyasyon atabilirlerdi. Atmamayı tercih etmişler. Şapkasını da takalım geri. Şapkayla güzel durduğunu düşünüyorum. Yani çok söylenecek bir şey yok. Yani bu figür için de diğer figürler için söylediğim şeyi söyleyeceğim. Ekstra bir kafa koyabilirlerdi. Hani e, bir bağıran kafa olabilirdi. Böyle sadece nötr kafa var. E, ya savaş pozu verirken tam cool bir karakter. Çok öyle bağırma çağırma olayına girmiyordu filmde de, bir şey demeyeceğim o konuda ama yine de bence olabilirdi. Evet, benim figürle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Genel olarak değerlendirecek olursak tek bir kafa var. Bu yönden kötü ama olan kafanın detayları muazzam. Ee, pozlanabilirlik belden aşağı yok diyebiliriz yani. Yok denecek kadar az. Sıfıra yakın. Belden yukarısı da eh diyelim yani, bu kadar az detay olan figüre daha fazla pozlanabilirlik verebilirlermiş. Aksesuar olarak yeterli. Kılıçların her türlü halini koymuşlar. Sadece bu kılıçların alev almış haline biraz daha özen gösterebilirlermiş. Yeterli el var. Kılıçların normal halleri var. Kınları var. Kınlar zor takılıyor. O yönden eksi veriyorum yine. Yani biraz yapmış olmak için yaptıkları bir figür gibi olmuş. Çok da bir şey diyemeyeceğim o yüzden. Fena da değil. on üzerinden yani hadi yüzün hatırına altı vereyim yani, tek diyebileceğim bu. Evet, benim söyleyeceklerim bunlar. Siz de lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Ee, videoyu beğenin, sağda solda paylaşın. Kanala abone olun. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.